Hemen şöyle.
Haydi karpuzu var Saraykoyu.
Selamünaleyküm.
Karpuz Sarayköy'ün kardeşim, Sarayköy'ün.
Şöyle bakalım. Abi kolay gelsin abi. Sarayköy'se hemen çekelim şöyle, olur mu?
Evet abi gel abi, Sarayköy'ün yerli karpuzu kardeşim.
Şöyle bir saniye abi.
Gel abi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Abi kolay gelsin diyorum. Nasılsın, iyisin?
Sağ ol abi, iyiyim abi, teşekkür ederim.
Yerli mi?
Yerlidir.
Hay maşallah.
Eldivan Sarayköy'ünün.
İsim ne abi?
İsim Onur abi.
Onur.
Günyel.
Hay maşallah.
Bu memleketin en çalışkanlarından birisiyim.
Abi zaten belli abi. Hem bir de şu var, bir de yakışıklısın da yani.
Evet. Allah razı olsun cümlemiz abi.
İşlerimiz nasıl abi?
İşler abi iyi de şey yok.
Tadı mı yok?
Tadı yok. Yani şunu alabilir miyiz?
Bırak abi sen de yorulma.
Bir dakika. Baba bak.
Yavaş canım kim? Gelin kız var. Yakışıklı makışıklı konuşma sen gelin kızın yanında ya.
Evet abi.
Abi peki nasıl? Eldivan'da hayat nasıl diye sorsak?
Eldivan'da hayat vallahi şimdi memura göre çok iyi.
Çok iyi.
Ama çiftçiye geldin miydi çiftçi üretiyor, malı para etmiyor.
Bana para etmiyor diyor.
Yani şöyle söyleyeyim, hani çiftçiyi şehirliye hambal etmişler, haberleri yok.
Ciddi mi diyorsun abi ya?
Gerçek diyorum yani, bunu samimiyetle söylüyorum.
E abi şimdi özür dilerim, bir şey soracağım. Hakkını helal et. Merak edilen bir mevzu var.
Helal olsun. Evet.
Ya çiftçinin durumu zor diyoruz. Mazot pahalı diyoruz.
Evet.
Gübre pahalı diyoruz. Ama bakıyoruz abi herkes 2 milyon liralık, 1,5 milyon liralık traktör.
Ya şimdi faizsiz kredilerden kullandırıldı ama şu anda alamıyoruz ya.
Faizsiz mi abi?
O zaman ya çok düşük maliyetlerde verdiler o zaman.
Şimdi öyle bir pazar yok diyor.
Yok öyle bir pazar yok. Şimdi 1 milyon kredi çek, bir traktöre 1 milyon faiz ödüyor.
Köyde mi yaşıyoruz abi?
Köyde, Eldivan Sarayköy'ünde.
Sarayköy.
Evet.
Peki köyde hayat nasıl?
Köyde hayat köyde olan için iyi.
Güzel.
Yani artık köylüler de memur oldu. Artık böyle keyif çatmaya geliyorlar.
<laughs> Ama
Çalışan yok. Ebelerden, dedelerden kalan ağaçların dibini sulayan yok.
Allah Allah.
Evet, bomboş.
Abi vallahi senin bu şey güzel abi. İsim neydi?
Onur abi.
Onur abi peki Eldivan nasıl diye sorsak? Eldivan suyu var.
Eldivan, evet, doğalgazı var.
Doğalgazı var. Bir de sizin köyde zaten Eldivan'a yakın.
Ya biz, evet, yakın.
Ondan zaten sizin köyde bir de zengin köy oldu herhalde. Biraz böyle memleketin zenginleri falan.
Ya biz eskiden de öyle okumuşu çoktur bizim Sarayköy'ümüzün.
Bizim kökümüz zengindi.
Zengin zengin.
Evet, kökte var yani.
Ev var ama içinden nasıl 10 trilyonluk adamı hepsi zengin.
Yani
Fakir kimse yok.
Aa.
<laughs> evet.
<laughs>
Vallahi bir 600-200 lirayı vuracak adam bulamam.
Abi
Canım Türkiye'm.
alacağım, alacağım abi, seni de alacağım.
Bulamam abi ya.
Gitme abi sen.
200 lira al.
Peki ne diyorsun abi? O zaman biz de gelelim abi.
Abi gelin
Bize zenginlik bulasın.
biz zenginlik bulamam abi de anca böyle bir yerine alır da böyle bir çevirirse böyle bir
Gel baba lan baba.
Ya neyine abi, gariban adamısın Ege böyle.
öyle. O zaman abi şöyle söyleyeyim bak ben
300 lirayı verecek bir adam söyle.
Hiç selam da vermedi.
Sinan şuna verir lazım.
şöyle söyleyeyim.
Selam verme mi diyorsun?
Azem verecek şerefsiz.
Ya gel, bir sıkıntı yok. Biz misafirperver
<laughs>
Selamünaleyküm.
insanlarız.
Onur.
Efendim abi.
Bana iyi bir karpuz.
Ondan sonra şimdi şöyle bir şey var. Biz hani
Abi nasıl? Abinin karpuzları güzel değil mi?
Vallahi daha yiyeceğim, ondan sonra söyleyeceğim.
İyi, hadi daha yemedin yani.
Daha ilk defa alıyorum.
İyi bakalım. Onur abi aman.
Ha orada diye bak. Adamım benim orada. Babası orada bak.
Hani şey nerede?
Hüseyin Hanım. Şimdi şöyle bir şey var.
Yenge hanım mı?
Benim hanım o da. O da yardımcı.
Çekelim yenge hanımı da. He? Baba Gündem TV buyur, nasılsın, iyisin? Eldivanlı mısın? Şabanözü. Eldivan'da ne yapıyorsun şimdi abi?
Çok güzel, nasıl işlerimiz?
İyi Allah.
Şaban'ı nasıl abi? Hareketli.
Ay.
Büyüdü bir de.
Biraz büyük.
Fabrikaların faydası var. Nasıl enden başta falan eşya çıkartma var diyor, doğru mu?
Vallahi bilmiyorum.
Bilmiyorum, haberim yok. Ben soğan satarım de.
Ya, 400-500 kişi 68.
İyi. Yaş kaç abi? Hay maşallah. Allah sağlık sıhhat versin diyelim.
Benim Türkiye.
Peki nasıl görüyorsun? Gündemi nasıl görüyorsun? Ülke gündemi nasıl?
La ne yapayım, oraya koyayım.
Şehir nasıl?
Ülke gündemi iyi değil abi. Herkes kendini düşünüyor.
Onu gelin kıza göstereyim bak hele, o beğenmediğim bak bak.
Başka. Emekli düşünmüyor, işçi düşünmüyor. Sadece kendine.
İstihdam yok, istihdam.
Allah yardım etsin diyelim herkese. Var mı peki buradan Eldivan'a, Şabanözü'ne, Çankırı'ya diyeceğim bir şey?
Ne diyeyim hani? Memleketin durumu iyi değil.
Herkese çarşı pazar olsun de. Değil mi abi?
Evet abi, evet.
Öyle bir şarkı var mıydı abi ya?
Evet, çarşın pazar olsun derler. Yani hayırlı işler derler, Allah çarşını pazar etsin derler.
Allah çarşını yok yok. Allah çarşını pazar etsin şekerim diye.
Evet doğru, bir de o var ya. O aslında o şarkı böyle pazarcılardan dolayı çıkabileceğim.
Ama abi ama maşallah senin söylem güzel abi.
Evet.
Allah sağlık sıhhat versin diyelim.
Amin. Allah razı olsun.
Var mı isteğin?
Yok abi, şükürler olsun.
Allah'a emanet ol, kendine dikkat et.
Çalışmaya devam. Bırakmayacağız biz bu memleketi.
Hay maşallah. Kolay gelsin, Allah'a emanet ol.
Eyvallah abi, sizleri de.
Yenge hanımı da alalım mı seninle birlikte?
Nasıl?
Alalım mı yenge hanımı da yanımda?
Ya o benim vallahi kale direğim, inan var ya, o olmasa ben bunları hiç yapmam yani.
Alalım o zaman, dur. Yenge hanım bir bakıyor musun? Gel bir yenge hanım, gel şöyle. Allah aşkına gel ya. Ya gel bir görün, bir şey olmaz, korkma. Şu abinin yanına geçiver. Öbür tarafa geçersen yenge hanım. Yenge hanım merhaba, nasılsınız? Hay maşallah, neydi abi?
Müzeyyen Hanım.
Yok yok, ne diyordun demin?
Şey,
Kale direği mi diyordun?
o benim kale direğim vallahi.
Hay maşallah, Allah.
O olmasa ben bunları yapamam.
Olmasa hiçbir şey olmaz.
Evet.
Abi Allah huzurunuzu bozmasın.
Hanımın olduğu yerde bereket olur.
Eyvallah.
İşin gerçeği yani. Hanımların olduğu yerde bereket olur.
Eyvallah. Eyvallah. Yenge hanım siz Sarayköylü müsünüz?
Evet, Sarayköy.
Hay maşallah, iyi o zaman sıkıntı yok. Aynı köyden.
Aynı köylüyüz. Aynı köylüyüz, evet.
Zaten bizim bir amca vardı. Allah rahmet eylesin. Dağlı dağdan bağlı bağdan diyordu.
Evet. Evet doğru.
Herkes kendi köyünden mahallesinden, doğru mu?
Eski bizim köyün de şöyle bir ne derler, başka koyun köpeğini alıncaya kadar kendi koyun neyini al derler, bir şey derler ya.
Kolay gelsin. <laughs> Aman karıştırma oraları, karıştırma.
Karıştırdık, bir şey oldu yani.
Yenge hanım ekleyeceğim bir şey var mı?
Yok, teşekkür ederim.
Allah'a emanet olun. Allah bereket versin diyelim.
Var var diyeceksin. Allah anaları babaları başımızdan eksik ettirmesin.
Kolay gelsin. Bir dakika. Gel abi, gel abi, gel abi, gel abi, gel.
Canım Türkiye'm.
Selamünaleyküm abi, nasılsın?
Aleykümselam canım Türkiye'm.
İsim ne abi?
Canım Türkiye'm.
Hay maşallah. Senin isim ne abi?
Sinan.
Sinan abi nasılsın, iyisin?
Çok çok iyi elhamdülillah.
Hay maşallah. Şöyle bakalım, güneşte olmasın.
Bakalım Karagöz'üm.
Nasıl sağlığın saati yerinde?
Evet. Çok çok iyi hamdolsun.
Abi maşallah böyle candan içten konuşuyorsun, güzel konuşuyorsun.
Eyvallah.
Nasıl görüyorsun memleketin durumunu? Şöyle baktığımız zaman şöyle gelelim abi. He.
Şöyle iyi bak.
Böyle güzel abi.
Allah Türkiye'm var ya, vatana, millete, memlekete, devlete zeval vermez.
Oh elhamdülillah.
Herkesin keyfi alemi yerinde. Açıyor sıcak su, açıyor soğuk su, gidiyor yemediği arkasında.
Oh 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 maşallah maşallah maşallah.
Ha.
Her şey var.
Her şey var abi bak.
Savaş yok.
Pazara bak abi, şu gördük her şey canım Türkiye'mde geçiyor.
Abi savaş yok, harp yok, darp yok. Elhamdülillah.
Etrafımız ateş çemberi, biz cennetteyiz. Bak yukarıdan tut Rusya, Ukrayna'dan aşağıdan çık.
Elhamdülillah.
Allah bizim dağdaki operasyonda olanlara, şu vatan millet için gece gündüz şurada var ya ha, o gezenlerin ayaklarına zehir taş değmek, saçlarının teline zarar, sağ salim gitsinler gelsinler.
Elhamdülillah. Hay maşallah ya abi sen ne mübarek adamsın sen ya.
Ya estağfurullah Karagöz bak.
Vallahi yok maşallah bu gönülden geliyor ama bu söylem.
Bu gönüllü her şeyi buluruz, canım Türkiye'm bulamayız abi. Anayı babayı da bulamayız bak.
Elhamdülillah. Elhamdülillah. Peki abi Eldivan'ı nasıl görüyorsun?
Eldivan böyle kalsın, hiç gelişmesin.
Değil mi?
Vallahi herkese Eldivan gel ablam.
<laughs> Ablam var mı diyeceğim bir şey?
Ablam gel bak. Abla canlı yayın çıkıyor. Gel canlı yayın gel.
Allah bir saniye dur abi.
Eldivan böyle kalsın. Komşu ablam bak, ablamla konuş kardeşim.
Eldivan böyle mi kalsın diyor.
Eldivan böyle kalsın hiç gel. Herkes herkesi tanıyor. Ha ablamla konuş hanımefendiyle ha.
Ablam şöyle bakalım. Ablam merhaba, nasılsınız, iyisiniz?
Sinan ne diyorsa doğrudur.
İyisiniz değil mi? Allah iyilik versin diyeyim. İsim neydi?
Allah
Hatice.
Nasıl Hatice Hanım?
anaları babalar başımızdan eksik etmesin Türkiye.
Eldivan'da hayat nasıl diye sorsam?
Bolluk bereketlik onlarla beraberdir.
Vallahi zaten Sarayköy Eldivan satın almış herhalde.
Ver Allah'ım ver.
Başkanım ne diyor? Sarayköy Eldivan satın almış.
Erdoğan sıcak güzel yani, memnunuz her şeyden, sebzeden, meyveden.
İyi güzel. Burada hizmetler de iyi.
Gel
Sarayköy'de zaten zenginleşti herhalde değil mi?
Beni göreyim şeker.
Yani yazlık olarak kullanıyoruz.
Gerçi şey diyordu abi, bizim kökümüz zengin diyordu.
Doğru.
İyi, var mı buradan ekleyeceğiniz bir şey? Çankırı yönetenlere ne dersiniz? Eldivan'a ne dersiniz? Sarayköy'e ne dersiniz?
Allah ıslah etsin deriz ablam.
Bir saniye abi, bir saniye.
Allah ıslah etsin ya ablam.
Abim bir saniye abi.
Vallahi işlerinde başarılar dilerim.
Allah razı olsun diyor. Sağlık saat yerinde.
Her şeyleri güzel olsun.
Sağlık saat yerinde. Elhamdülillah. Allah daha iyi etsin diye. Bereketli olsun. Allah'a emanet olun. Abi hayırlı işler, kolay gelsin.
Abicim hayırlı işlerin olsun. Kolay gelsin.
Gündem TV Suat unutmayın. Hadi kolay gelsin. Hemen böyle Eldivan'ın canlı insanlarıyla, güzel insanlarıyla sohbete devam. Hemen şöyle baktığımız zaman ay maşallah böyle üretim devam. Ablam bereketli olsun diyelim. Hay maşallah. Abi nasılsınız, iyisiniz? Kolay gelsin, bereketli olsun, hayırlı işler. Abi hayırlı işler, kolay gelsin.
Vallahi hacı kavunları çek duruma koy.
Sağ ol abi. Eldivan'da gezmeye devam. Eldivan gerçekten de güzel, sakin. Suyu var, evi var, yurdu var, yeşili var. Hacı Murad-ı Veli Hazretleri var. Buradan Eldivan'a, Hacı Murad-ı Veli Hazretleri'ne de hürmetler, saygılar, sevgiler diyelim.